20. yüzyılda yapılan bir deney bir saniyede 80 bin insanı yok etti. Peki şu an bir laboratuvarda neler hazırlanıyor olabilir? Gerçekten hepsi insanlık için mi? Hoş geldin. Burası ZihinKırılması. Bu videoda bir laboratuvar kapısının ardında nelerin gizlendiğini, bilim ile karanlığın nerede buluştuğunu birlikte inceleyeceğiz. Hazır mısın? Çoğu insan için laboratuvarlar sadece deney tüpü, mikroskop ve beyaz önlükten ibarettir. Ama tarih gösteriyor ki bazen bu önlüklerin altında etik dışı planlar gizleniyor. Sessiz duvarların ardında bazen sadece bilim değil, insanlık sorgulanıyor. Gel ve bunun gibi örneklere bakalım. 1. tgn 1412 faciası, Birleşik Krallık 2006. Bağışıklık sistemini geliştirmeyi hedefleyen Durdarsink isimli deneysel ilaç 6 sağlıklı gönüllüye verildi. Dakikalar içinde tüm vücudu saran şişkinlik, şiddetli titreme ve bilinç kaybı yaşandı. Deneklerden biri cehennem çözüntüsü gibiydi dedi. Bilim burada kontrolü kaybetti. Maalesef tüm denekler uzun süre yoğun bakımda kaldı, bazıları kalıcı hasarlarla yaşamlarına devam etti. 2. Unit 731, Japonya, 1930'lar, 1945. Dünyanın en korkunç laboratuvarlarından biri. Japon İmparatorluğu altında yüzlerce mahkum canlı canlı deneylere tabi tutuldu. Vücuda bakteri enjekte edildi, organlar ameliyatla çıkarıldı, insanlar donma sınırında saatlerce bekletildi. Bir denek bağırarak şunları söyledi: "Ölmek burada kalmaktan daha kolaydı." Deneylerin çoğu ölümle sonuçlandı. Bilim ilerledi ama bedeli insanlıktı. Mkultra projesi. CIA tarafından yürütülen bu proje LSD gibi maddelerle zihin kontrolü yapmaya amaçladı. Binlerce denek haberleri olmadan ilaçlandı. Kimileri delirdi, kimileri intihar etti. Bu bir laboratuvar değil, psikolojik bir savaş alanıydı. Bazı deneyler öyle ileri gitti ki sonuçları gizlendi ve belgeler yok edildi. Bir denek yüksekten atlayarak yaşamına son verdiğinde soruşturma bile açılmadı. CERN ve Higgs bozonu. Dünyanın en büyük çarpıştırıcısı Higgs bozonunu bulmak için müthiş enerjiler kullanıldı. Peki ya kontrolden çıksaydı? Minik bir kara delik oluşabilir miydi? Bilim insanları bunun olasılığını düşük görse de bazı fizikçiler bu deneyin geri döndürülemez sonuçlar doğurabileceğini söyledi. Neyse ki bu senaryo gerçekleşmedi ama o ihtimal hep akılda kaldı. Gain of function araştırmaları. Virüslerin daha bulaşıcı hale getirilmesi için yapılan deneyler. Covid-19'un doğuşu hala tartışmalı ama gerçek şu, laboratuvarlar bazen tanrı rolü oynar. 2012'de yapılan bir deneyde kuş gribi virüsü genetik olarak değiştirilerek insanlara bulaşabilir hale getirildi. Sonuç mu? Deney yasaklandı. Çünkü olası bir sızıntı milyonların ölümü demekti. Bilim bu kez durduruldu ama ya bir dahaki sefere?
The Philadelphia Deneyi. Bir savaş gemisinin görünmez hale getirilmesi amaçlanıyordu. İddiaya göre gemi aniden kayboldu ve yüzlerce kilometre ötede ortaya çıktı. Geri döndüğünde ise mürettebatın bazıları gemiye yapışmış, bazıları delirmişti. Deneyin varlığı hala tartışmalı ama anlatılanlar bilim kurgu değil, dehşetin ta kendisi.
7. Stanford Hapishane Deneyi. Psikolojinin sınırlarını ölçmek için yapılan bu deneyde öğrenciler gardiyan ve mahkum rollerine ayrıldı. Deney kısa sürede şiddet ve baskıya dönüştü. Deneklerden biri çığlık atarak hücrede bayıldı. "Sadece bir oyun olacaktı ama karanlık bizi sardı" dedi. Bilim insanları deneyi durdurmak zorunda kaldı. 8. Rus uyku deneyi. İddialara göre Sovyet bilim insanları insanları haftalarca uyanık tutmak için gazla dolu bir odada tuttu. Denekler halüsinasyonlar gördü, birbirlerine saldırdı, bazıları kendi bedenlerini parçaladı. İnsan zihninin neler yaşayabileceğini gösteren korkutucu bir senaryo sundu.
Bir laboratuvar düşünün. Giren kişi çıkamıyor. Sadece kimyasallar değil, ideolojiler, deneyler ve hatta silahlar geliştiriliyor. Tarih boyunca bu kapalı kapılar arkasında bazen bir ülkenin kaderi, bazen dünya düzeyi değiştirildi. Bazı deneyler insanlara umut vaat ederken bazıları ölüme davetiye çıkardı. Ve biz bu laboratuvarları sadece bilimle sınırlı zannediyoruz. Bugün gördüklerin sadece buzdağının görünen kısmıydı. Laboratuvarlar insanlığı ileriye taşıyabileceği gibi geri dönüşü olmayan kapılar da açabilir. Sence laboratuvarlar gerçekten güvenli mi? Yorumlara yaz. Daha fazla bilimsel karanlık için Zihin Kırılması'na abone ol. Bir sonraki videoda bilimsel deneylerin yasaklananlarını konuşacağız. Sakın kaçırma.